O Baran Karabey'in karısı. Ona saygı duymayabilirsin. Anlarım. Ama bana duyacaksın Azade Hanım. Benim karıma da ona göre davranacaksın.
Madem karın, madem ona böyle sahip çıkıyorsun, o zaman niye odanda kalmıyor? Neden gönderdin? Sen odandan attıysan ben evden kovmuşum. Ne fark eder ki?
Ben odama geçeyim hanım anne.
Bir daha izlemek istiyorum.
İzle.
Bu Ali. Soyadını bilmiyorum. Bir kaza sırasında tanıştık. O bana yardım etme pahasına hayatını tehlikeye attı. Canından olmadı belki ama kaza sırasında hafızasını kaybetti. Şimdi ailesine ulaşmaya çalışıyoruz.
Ali ben... Ne yaptın sen? Neden izlettin videoyu Ali'ye? Benim yüzümden olduğunu bilmiyordu ya, daha söylememiştim.
Ya ben seni bu videoyu gizli tuttuğunu bilmiyordum ki.
Benden duymalıydı, benden duymalıydı, anlıyor musun? Şimdi...
Ya canını bu kadar sıkma Zümrüt. Sen kötü bir şey yapmadın. Ki zaten sen anlatırsın anlar o. Bu kadar önem vermene değecek biri ise o kendi anlar zaten. Öyle değil mi?
Hayır, hayır açıklamam lazım ona, onunla konuşmam lazım benim.
Vah yavrum. Vah kızım. Bu nasıl vicdansızlık? Böyle şey olur mu?
Sen çıkabilirsin Kader abla.